Teknologlar kanalından hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir içerikle daha sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar bu videoda sizlere Gemini'nin mobil uygulamasını tanıtacağım. Google Gemini'yi nasıl kullanacağız, neler var buna bakacağız arkadaşlar. Şimdi benim telefonum biliyorsunuz geçtiğimiz günlerden Galaxy S yirmi beş Plus. Ee, bu telefonda arkadaşlar e, Gemini'yi direkt yüklü geldi. Muhtemelen yeni telefonların çoğunda da yüklü gelecektir. Çünkü Google'un kendi yazılımı bu biliyorsunuz. O yüzden e, yüklü gelecektir. Hani hep Apple'da şey var ya, işte şey muhabbeti oldu. Bir yıl boyunca belki daha fazla bir süre. İşte yapay zeka e, ChatGPT altyapısıyla birlikte gelecek, e, ya yapay zeka tuşu olacak vesaire vesaire gibi birçok şey oldu. E, aslında Samsung bunu yapmıştı. E, nasıl yaptı? Zaten e, ChatGPT'nin yaptığı, yaptığı da böyle bir şey. Yani daha doğrusu Apple'ın yaptığı böyle bir şey. E, Apple yeni çıkardığı telefonunda bir yapay zeka tuşu atamış ama e, direkt tuşla ChatGPT kullanıyorsunuz. E siz de Gemini'yi ses açma kısma tuşuna ya da işte güç tuşuna e, atayabiliyorsunuz ki ben de direkt güç tuşuna atanmış şekilde geldi mesela. Güç tuşuna atayıp e, yan tuş olarak yan tuş ayarları bölümünden yapıyorsunuz onu da. Yan tuşa atayıp doğrudan direkt Gemini'yi kullanıyorsunuz. E, o da koyduğu tuşla ChatGPT kullanıyor. Yani kullandığı yöntem açısından bir fark yok. Yani o büyük beklenti oluşturdukları şey aslında Samsung'un aylar önce yaptığıyla aynı. Bunu söylemek isterim. Şimdi Gemini'yi arkadaşlar Samsung bana e, Pro'sunu altı ay ücretsiz kullanım hakkı sundu. Çünkü ben telefonu Samsung telefonu aldığım için. E, bunu bazı markalar yapıyor. Mesela Xiaomi'de de üç ay böyle bir hak veriyordu. E, Pro'sundan bahsediyorum tabii. Gemini'nin normal sürümünü kullanabiliyorsunuz. iki nokta beş sürümünü. Burada sorun yok. Ama işte diğer dil modelleri düşünen mod veya Pro modunu kullanmanız için e, normalde ücret ödemeniz gerekiyor. Ama Samsung aldığım için altı ay bunu bana ücretsiz verdi. Xiaomi bunu üç ay yapıyor. Başka firmalarda daha farklı süreler olabilir. Şimdi o yüzden ben size Pro modunu falan da anlatacağım. E, lafı uzattık, başlayalım şimdi. Arkadaşlar e, uygulamanın direkt Gemini uygulamasının içerisindeyiz şu anda. En üstünde sağdaki bu sağdan sonra butonlara bakalım önce. Arkadaşlar uygulamada en üstte sağda şu an e, tam net görünmüyor sanırım. Ama e, zaten Google hesabımız var. Oradan direkt bağlı olan hesabı değiştiriyoruz. E, bir problem yok onun için. E, bir bağlı olduğumuz hangi hesapsa o hesabı değiştiriyoruz. Öyle söyleyeyim. Devamında en yukarıda yine
Daralt. Düğme. Çiz. Düğme.
Kenar çubuğunu aç. Düğme.
Solda kenar çubuğunu aç diye bir buton var.
Gemini adlı pencere. Menü simgesi algılandı.
Buraya bastığımızda daha önce Gemini ile yaptığımız aramaların listesi çıkıyor.
Sohbet arayın. Düzenleme kutusu.
Burada e, şöyle bir şey var. Daha önce hangi sohbetleri açtıysanız orada klasör gibi başlıklandırıyor kendisi. O sohbetin üzerine tıklayıp devam edebiliyorsunuz. Yine yukarıda öğelerim, zaten onu söyledik.
Öğelerim. bir bölü yirmi beş. Yeni sohbet. Liste dışında.
Bir de burada yeni sohbet açma bölümü var.
Yeni sohbet.
Burada yeni sohbet açabiliyorsunuz. Burası böyle. Çok bir şey yok aslında. Ama şey güzel. Mesela eski sohbetinize kaldığınız yerden istediğiniz gibi devam edebiliyorsunuz. O güzel bir şey. Yine ekranın içerisinde nereden başlayalım diye buton var.
Nereden başlayalım? iki bölü üç. Listede üç öğe.
Bu nereden başlayalım da sonra direkt e, Gemini'nin bize yapabileceklerini listelediği alan çıkıyor. Ne diyor mesela?
Muz resim oluştur. Düğme. üç bölü üç.
Muz resim oluştur. Buraya tıklıyorum mesela.
Resminizi tarif edin. Düzenleme kutusu. Liste dışında.
Buraya bir resim tarifi yazdığımda bana e, tarif ettiğim resmi oluşturup verecek.
Samsung klavye gösteriliyor.
Direkt gidip resim tarif edebiliyorum ve bana o oluşturuyor resmi, sonra da veriyor, indirebiliyorum veya paylaşabiliyorum arkadaşlar. Yine geri çıkıyorum buradan.
Klavye gizli. Muz resim oluştur. Düğme. üç bölü üç. Listede üç öğe.
Buradan sonra yine süpürerek aşağı iniyorum.
Film kamerası video oluşturun.
Film kamerası emojisi kullanmış ve video oluşturun.
Düğme.
Bu da şu sürekli gördüğümüz yapay zeka videoları var ya, onlardan oluşturabiliyoruz burada. Ee, hani e, sekiz saniyelik video oluşturabiliyor. Ee, oluşturabiliyoruz. Tabii arkadaşlar bu video oluşturma modu Pro modda geçerli. üç nokta sıfır Pro modunda geçerli. Yani e, normal standart iki nokta beş sürümünde video oluşturma yok. Resim oluşturma da sanırım çok olmuyor. Resim oluşturma ona, ona çok emin değilim. Yanlış bilgi vermeyeyim. Ee, ama video oluşturma olmuyor. Onu söyleyeyim size.
Yüzü yukarıda sayfa ne istiyorsanız yazın.
Ne istiyorsanız yazın.
Düğme.
Buraya geldiğimde arkadaşlar e, ne, ne, ne projeniz varsa, ne fikriniz varsa ya da Gemini'den sizin için ne yapmasını istiyorsanız buraya yazıyorsunuz ve yapıyor.
Türkçe Türkçe düzenleme. Ne yazmak istiyorsunuz? Düzenleme kutusu. Liste dışında. Samsung klavye gösteriliyor.
Yani buraya isterseniz bir projeniz varsa onu yazabilirsiniz. Ee, ya da şöyle bir şey söyleyeyim. Bazen mesela <laughs> e, çok uzun bir dosyanız oluyor. Bir P D F vesaire. Onu buraya atıp özetlemesini vesaire isteyebilirsiniz. Burada arkadaşlar şöyle bir detay var. Şimdi aşağı yazı kutusunun yanına geldiğimde soldan sağa doğru bir kere süpürüyorum.
Klavye ne yazmak istiyorsunuz? Düzenleme kutusu. Gemini adlı pencere. Dosya ekleyin. Düğme.
Dosya ekleyin butonu. Buradan hangi dosya eklemek istiyorsak onu seçiyoruz. Ee, arkadaşlar çok büyük dosya, boyut olarak çok büyük, veri olarak değil de mesela kırk yedi megabaytlık bir P D F atmıştım mesela, onu yorumlamakta zorlanmıştı gibi. Boyut olarak büyük bir dosya attığınızda biraz afallayabiliyor. Ama bir dosya atabilirsiniz içine buradan.
Seçili. Resim aracı. Düğme.
Resim aracı. Burada resim aracı olarak da kullanabiliyorsunuz.
Pro. Düğme.
Şimdi e, burada bu dosya ekle alanında mesela elinizde bir ekran resmi var. Ya da ekran resmi olmak zorunda değil. Bir tane resim var. Onu buraya atıp şey diyebilirsiniz. Bana bu resmi detaylı bir şekilde betimle.
Derseniz Be My Eyes'dan, Seeing A I'dan veya diğer uygulamalardan çok daha detaylı, kapsamlı betimlemeler alabilirsiniz bu Gemini A I'dan. Şimdi burada Pro dedi. Bakın.
Seçili. Pro. Düğme.
Bu Pro dediği yerde arkadaşlar hangi dil modelini kullanacağını seçiyor. Hani ben size dedim ya Pro ücretli diye. Şimdi ben Pro'yu kullanıyorum. Buraya tıkladığımda arkadaşlar bakın
Sürükleme tutamacı. Üç hızlı. Hızlı yanıt verir. bir bölü hızlı.
hızlı iki nokta beş.
Hızlı yanıt verir. bir bölü üç.
Burada şey yok arkadaşlar. Bir veri varsa elinde o veriyi kullanarak değerlendirme yapıyor. iki nokta beş sürüm. Bunu herkes kullanabiliyor. Burada sorun yok. Bu ücretsiz olan, e, bölüm.
Düşünen. Karmaşık sorunları çözer. iki bölü üç.
Düşünen modu Pro üç nokta sıfırdan sonra gelen bir moddu bu. Gayet insan gibi düşünebiliyor birçok konuda. Ve ona göre cevap veriyor. Ve bir de
Pro. İleri düzey matematik ve kodlama konusunda yanıt verirken daha uzun süre düşünür.
Pro modda da aslında projelerimizi daha rahat yapacağımız bir mod.
üç bölü üç.
Mesela, e, bir kod yazacaksınız ya da farklı bir işlem yapacaksınız. O zaman Pro modunu kullanmanız daha doğru. Ama mesela bir konuda fikir almak istiyorsanız da düşünen modu kullanmanız daha doğru. Daha insani düşünme özellikleri var çünkü. Öyle söyleyeyim.
Gemini. Ne yazmak istiyorsunuz? Düzenleme. Dosya ekleyin. Düğme.
Yine
Seçili. Resim aracı. Pro. Düğme.
Pro'nun yanında mikrofon tuşu var.
Mikrofon. Düğme.
Mikrofon tuşuna basarak sesli de konuşabilirsiniz. Taleplerinizi sesli de iletebilirsiniz.
Gönder. Düğme. Devre dışı.
Bir de gönder tuşu var. Yazı yazdığınızda gönderebiliyorsunuz.
Daralt. Düğme. Samsung yakalama adlı. Çiz. Düğme.
Bu şekilde. Yani, e, burası bu şekilde. Geri çıktım.
Banku ana ekranı. Donat. Son uy. Google. Gemini. Menü. Yüzü yukarıda sayfa ne istiyorsanız yazın. Düğme. üç bölü üç.
Şimdi ne istiyorsanız yazının dışında burada öğrenmeme yardım et.
Listede. üç öğe. Kitaplar öğrenmeme yardım et. Düğme.
Burada da direkt bilgi soracağınız kısım arkadaşlar.
Sayfa. Gemini. Liste dışında.
Bakın burada tıkladığımda
Kitaplar öğrenmeme yardım et. Ne öğrenmek istiyor? Bir. Samsung klavye göster. Sayfa. Gemini. Pro. Düğme.
ne öğrenmek istiyorsunuz diyor direkt.
Kitaplar öğrenmeme yardım et. Türkçe Türkçe QWERTY düzenleme. Ne öğrenmek istiyorsunuz?
Ya burada arkadaşlar, e, bir konuda bilgi almak istiyorsanız burayı kullanıyorsunuz.
Düzenleme kutusu. Liste dışında. Samsung klavye gösteriliyor.
Öyle söyleyebilirim size açıkçası. Yine günüme enerji kat.
Parıltılar günüme enerji kat. Düğme. üç bölü üç. Listede. üç. Türkçe Türkçe QWERTY düzenleme.
Burada ne yapıyor mesela?
Sağlık anında stres atmamı sağlayacak basit ve eğlenceli yollar paylaş.
Burada eğlenceli şeyler buraya yazabiliyorsunuz.
dört bölü dört.
Mesela burada öneriler var. Diyor ki sağlıklı ama ödül gibi hissettiren bir yemek öner.
Sağlıklı ama ödül gibi hissettiren bir yemek öner. üç bölü dört.
Mesela bu onun kendi biz, e, önerisi tabii. Hani illa bunu kullanın demiyor. İstediğiniz şeyi yazabilirsiniz.
Bugüne dair bazı güzel haberleri özetle. iki bölü dört.
Bugüne dair bazı güzel haberleri özetle. Tıklayalım mesela buna.
Kenar çubuğunu aç. Düğme.
Bakın bir yanıt oluştursun, bekleyelim.
Liste dışında. Klavye gizli.
Şu an bu yanıtı bizim için Pro modunda oluşturuyor.
Pro. Düğme.
Bakın bekliyorum yukarıda.
Define the Retrieval Strategy.
Bu ayrıntılı düşünme yapıyor aynı zamanda arkadaşlar. Mesela, e, hani düşünen mod zaten düşünüyor ama Pro modu bir de ayrıntılı düşünme özelliği var. Dolayısıyla Pro modunda alacağınız şeyler de pek, e, hani çok daha gelişmiş olabiliyor, öyle söyleyeyim. Ama burada dezavantajı şu, düşünen mod olduğu için haliyle biraz uzuyor cevap verme süresi. Öyle söyleyebilirim. Bekliyoruz cevap vermesini. Ee, bakalım bize nasıl haberler sunacak.
Ee, bu şekilde arkadaşlar beklemeye devam ediyoruz. Bu arada ben kendi adıma ChatGPT falan da kullandım ama e, bence Gemini daha güzel, yani öyle söyleyeyim. Benim fikrim bu tabi. Bu tamamen benim şahsi hususi fikrim <laughs> diyelim. Evet geldi. Bakalım ne diyor.
Bugüne ve son dönemlere.
Bakın ben şöyle bir şey yapacağım. Bakın haberi okuyacak ama iyi yanıt, kötü yanıt butonları var haberin, yani yazdığım metnin altında bunlar.
Bugüne ve son iyi yanıt. Düğme. Kötü yanıt. Düğme. Yeniden yapma seçenekleri. Düğme.
Yeniden yapma seçenekleri, yanıtı yeniden oluşturabilirsiniz burada.
Yanıtı doğrula. Düğme.
Yanıtı doğrula, doğrulama yaptırabilirsiniz.
Kopyala. Düğme.
Kopyalayabilirsiniz.
Diğer seçenekler. Düğme.
Diğer seçenekler.
Gemini hata yapabilir. Bu nedenle ver. Diğer seçenek. Metin seç. Yasal sorun bildir.
Yasal sorun bildir.
Model üç Pro. Devre dışı.
Model üç Pro falan.
Daralt. Düğme. Liste dışında. C.
Şimdi burada
Dinle. Düğme.
dinleyebilir miyiz yanıtı? Din, hemen yanıtın üzerinde dinle butonu var. Basalım.
Kenar çubuğunu. Menü simgesi algılandı.
Bugüne ve son dönemlere damgasını vuran güzel haberler, özellikle doğa, enerji ve sağlık alanlarında yoğunlaşıyor.
Dinleyelim.
İşte öne çıkan bazı umut verici gelişmeler. Doğadan müjdeli haber, Tayland'da otuz beş yıldır görülmeyen ve soyunun tükendiği düşünülen yassı başlı kedi, Flat-headed cat, doğal yaşam alanında yeniden görüntülendi. Bu keşif, yaban hayatını koruma çabalarının sonuç verdiğini gösteriyor. Temiz enerji rekorları, yenilenebilir enerji yatırımları hız kesmeden devam ediyor. Özellikle rüzgar ve güneş enerjisi projeleri birçok ülkede fosil yakıtları geride bırakarak rekor seviyede elektrik üretimi sağladı. Sağlıkta yeni umutlar, yapılan geniş kapsamlı yeni araştırmalar, basit vitamin takviyelerinin, örneğin D vitamini, hücresel yaşlanmayı yavaşlatabileceğine ve genel yaşam süresi üzerinde olumlu etkileri olabileceğine dair güçlü kanıtlar sundu. Bu gelişmelerin ayrıntılarını birlikte inceleyebiliriz. Hangi başlık daha çok ilgini çekiyor? bir. Kayıp türlerin dönüşü. Doğada yeniden keşfedilen canlıların hikayesi ve bunun ekosistem için önemi. iki. Enerjinin geleceği. Temiz enerji teknolojilerinin nasıl hızla yayıldığı ve dünyayı nasıl değiştirdiği. üç. Uzun yaşamın sırları. Bilimin yaşlanma sürecine dair keşfettiği yeni yöntemler.
Arkadaşlar yanıtı direkt kendisine dinledik. Ekran okuyucuya da okutabilirdim. Ama kendisi de böyle temiz, güzel bir şekilde okuyor bize. Onu da söylemek istedim. Onu da göstermek istedim. Gemini ile ilgili size anlatmak istediklerim mobil cephesinde bu kadar. Ta kanalı takipte kalırsanız daha farklı yapay zeka ve diğer içeriklerimize ulaşabilirsiniz diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.